Deprem felaketinin ardından yeniden Süper Lig'e dönen Hatayspor, lige iyi bir başlangıç yapsa da sonra düşüşe geçti. Bordo Beyazlılar son dört maçından üçünü kaybetti ve volkan demirel için söylentiler başladı. T R T Spor'dan Barış Yurduseven, teknik direktör Volkan Demirel'in Süper Lig'in on ikinci haftasında galatasaray ile oynanacak maçın ardından görevinden ayrılabileceğini belirtti. Yurduseven, Volkan Demirel'in maç skorlarından daha çok yaşadığı mental yorgunluk nedeniyle bu kararı alabileceğini ifade etti. Ancak Fenerbahçeli taraftarlara sorsak Volkan Hoca'dan en büyük beklentisi, isteği Hatayspor'u güzel bir şekilde temsil edip orada Türkiye Kupası'nı kazanarak Fenerbahçe'ye döneceği zaman daha güçlü olması. Diğer yandan sarı lacivertli takımın eksikliğini çok hissettiği, şu sıralar sakat olan Ali Koç'un onu Beşiktaş'ın elinden bir güzel kaptığı Alexander Djiku Fransa basınına konuştu. Açıklamasında Fenerbahçe'ye transferim düşünülmüş ve planlanmış bir karardı. Başka güzel teklifler de aldım. Hem Fransa'dan hem de Avrupa'nın diğer takımlarından, fakat Fenerbahçe'nin sunduğu proje benim için önemliydi. Fenerbahçe'nin bana sunmuş olduğu proje beni çok etkiledi. Büyük isimler getirdiler, iyi transferler yaptılar. Tekrar şampiyon olmak istiyorlar. Şampiyonlar Ligi'ne katılmak istiyorlar. Fenerbahçe'de en beğendiğim oyuncular için iki isim vereceğim. Birisi Dušan Tadić, inanılmaz bir ayağı var. Diğeri de Fred. Topla defansif ve ofansif açıdan büyük fark oluşturuyor. Takımda çok kaliteli isimler var ve iyi bir rekabet var. Edin Dzeko da tartışmasız çok büyük bir golcü. Süper Lig'e değinecek olursak, gelişmeye çalışan bir lig. Bu yaz yapılan transferleri gördük. Oyun anlamında Fransa'dan farklı. Çok daha fazla pozisyon oluyor burada. Fiziksel açıdan iki ligin eşit seviyede olduğunu söyleyebilirim ama Fransa'da oyun daha oturaklı ve düşünceye dayalı. Türkiye'de ise daha serbest. Bana göre iki lig arasındaki en büyük fark bu dedi. Fransa basınına konuşmak yerine bir an önce iyileşip sahalara geri dönse iyi olur. Çünkü Fenerbahçe'nin ona çok ihtiyacı var.